Ya. Eray ne dedi lan? Bu ne? Ha direkt buradan indiriyoruz oluyor mu? İyi lan. Tamam dursun, direkt oynarız o zaman ya. Akar. E, mis gibi o zaman.
Petrol Ofisi Maximoto Motosiklet Yağları Zafer Akçay'la ileri sürüşü sunar.
Acun musun amına?
Selam, ben
Zafer Hoca'nın videosuna küfürlü girilmez. Lütfen buradan alın. Merhabalar Zafer Hocam. Merhabalar, iyi seyirler. Bir tane arkadaşımız Zafer Hoca'nın herhalde aile dostu. Tamam mı? Zorla herhalde Zafer Hoca'ya etiketletmiş beni. <laughs> Zafer Hoca bir hikaye atmış. Tamam mı? Arkadaşıyla beraber yemekteler. Ondan sonra bir baktım. Lan hikayemde paylaş diyor. Nasıl ya dedim. Ondan sonra bir baktım orada bir tane genç bir kardeşimiz var. Genç kardeşimin hesabı var. Hani o, herkesin altına kendi hesaplarını etiketlemiş Zafer Hoca. O genç kardeşimizin altına da beni de etiketlemiş. Dedim ha tamam, olay belli. Hani muhtemelen Zafer Hoca'yı sıkıştırmış. Zafer abi ne olur. Ne olur paylaş, ne olur. <laughs> Haydi bakalım. Yeni videomuz. İzleyelim, herkese iyi seyirler.
Ben Zafer Akçay. Umuyorum iyisinizdir. Bu hafta da programa başlıyoruz. Kadir'in videosuyla başlayalım. Kadir vallahi böyle çarşı gibi bir yerde yardır yardır gidiyor. Önde de bir motorcu var. Onu geçmeyi amaçlıyor. Geçiyor. Bir tane daha. Sağdan çıkan biri ona
Bak burada bir aniden bir kapı açılır, bir şey olur. Çok korkunç ya. Millet niye bu kadar hızlı hareket ediyor oğlum? Dün çete yazdı Zafer Hoca'nın storiesindeki benim diye. Buraya yazdı. Harbi mi? <laughs> Onunla konuştuk Instagram'dan ya. Motor sürmek çok korkutucu. Vallahi biraz tehlikeli ya.
makas. Buna yani bakın her an her şeyin olabileceği bir an şu an. Her an.
Şu araba bir park yeri görse.
Öngörü yok Kadir'de. Vallahi gidiyor ama benim her yerde içim cızlıyor ve nihayetinde bu olay gerçekleşiyor.
Evet ya. Al sana. Normal abi bu. Beklenmedik bir şey mi bu? Böyle sürüyorsan beklemen lazım. Geçmiş olsun.
Ee, bakalım. Kadir daha önce de kaza yapabilir. Yani şuradan girerken şunun arkasında, şu beyaz kamyonetin arkasından biri çıkabilir.
Sinyal de yanıyor.
Oradaki skuterlı çıkabilir. Adam sinyal veriyor, sola dönecek.
Aynen öyle hocam.
Kadir'cim ama bunu da mı görmüyorsun? Adamın sinyali var. O dönüşü yapılır yapılmaz. Sinyali vermiş. Sana niyetini belli etmiş.
Bir de sanki trafik işareti de yok U dönüşü yasaktır diye.
Yani bu hızlarda gidiyorsanız, bu makasları atıyorsanız çok dikkatli gözlem yapmak zorundasınız. Yani başka türlü mümkün değil yani. Başka türlü çok zor. Geçmiş olsun.
Olacağı bu.
Hadi bakalım, Fehmi çok sinirli, çok sinirli. Yani tartışıyor telefonda birileriyle ve beyaz araba dönüyor.
Abi kurtuluş yok. Direkt düştü. Direkt düştü. Hızlı giriyor abi. Yüzde giriyor oğlum dönüşe.
Çok sinirli. Yani tartışıyor telefonda birileriyle ve beyaz araba dönüyor, yolunu şaşırıyor. Kötü bir kaza, çok kötü bir kaza.
Bayağı fırlamış lan.
Yani gerçekten kötü, kaldırıma vurmasıyla.
Sensei hoş geldin.
Bakın olay nasıl gerçekleşiyor hemen bakayım.
Sıcak buz hoş geldin.
Biriyle bağıra çağıra telefonla konuşuyor. Asıl amacı kamyonun yanından emniyet şeridine girmek. Bu çok net. Ama beyaz arabada plan değiştirip sağa doğru gidince Fehmi de diyor ki ben de sağa doğru gideyim bari. Burada değil ama biraz sonra bu planı yapıyor. Çünkü yoksa çarpacak. Dönemeyeceğini anlayınca motoru düzeltip dik çıkayım diyor ama kaldırım ona elverişli değil ki. kırk beş derece bile yapamadı açıyı gördüğünüz gibi. Vurunca motor bir yana, Fehmi
Oğlum motor uçuyor direkt la.
bir yana. Gördünüz mü motoru?
İyi ki üstüne falan gelmemiş motor. Kırar atar ha.
Kimseye motorunu böyle görmeye Allah nasip etmesin tabii, ayrı. Çok büyük geçmiş olsun.
Kötü düşmüş. Abi mesajlar geç geliyor. Yo.
Ve Doğukan, trafik sıkışmış.
Şu an bir sıkıntı yok.
Doğukan da şu ara boş diyor. Karşıdan gelene bak. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bu aradan ben diyor bak arabalar da ne güzel açılmış. Yapıştırayım gideyim.
Deli la.
Ama biraz yavaş. Bak biraz yavaş.
Ay!
Görmüyorsun. Doğukan görüyor musun? O ticari olduğu gibi kapatmış senin önünü. Arkadaşlar görmediğiniz yerlerde ya bu amcayı ben hiç anlamadım yani ne yaptığını şunun.
Evet o Brain rot.
Şimdi burada bak şu soldaki kamyonların da önünden biri çıkabilir. Nasıl bu süratlere çıkabiliyorsunuz? Kamyonet tümüyle kapatmış orayı bir duvar gibi. E arkasından yaya bekle zaten. Beklememek çok büyük bir hata olur. Doğukancığım öyle değil mi? Bekleyin.
Niye kıza bir şey olmamış.
İsmail bir grup sürüşü, polis arabası bir
Ay! Ezdi lan.
İsmail bir grup sürüşü, polis arabası bir anda frenler, düşenler, kalkanlar, flu da oluyor görüntü. Çok net anlayamadım ama şimdi bakacağız. Bak şimdi burada giderken polis arabasını geçmekte tereddüt edip fren yapıyor öndeki büyük ihtimal. Arkadakinin plakası yok galiba, tam anlamıyorum. Artçı düşüyor.
Muhtemelen kalçası falan kırılmış olabilir ha. Kalçasına doğru vuruyor gibi.
Ya buradaki olay panik. İsmail artçıya son anda çarpmaktan kurtuluyor. Yani belki de bu plaka yok diye geçmek istemedi.
Çarptı bence ya.
Bilmiyorum, trafik polisi çünkü yani. Şimdi burada bir karmaşa var ya da belki radar var dediler. Anlıyorum da bu ikisi nereye gidiyor? Şimdi kaza olmuş grupta. Siz nereye gidiyorsunuz?
Polisten kaçıyorlar bence hocam.
Onlar da mı polisten uzaklaşıyor?
Evet, polisten kaçıyorlar gibi.
Muhammed'le devam. Muhammed hareket ediyor. Bir T kavşak var. Şöyle sağa sola bakıyor mu, bakmıyor mu? Bakıyormuş gibi yapıyor ve çıktığı an arabayla karşı karşıya geliyor.
Korna niye öyle oldu lan? Düğünlerde korna biter ya.
Bakıyor mu? Bakıyormuş
Eski arabalarda öyle bir şey vardı değil mi? Hatırlıyor musunuz? Korna bitiyordu. Bizim mesela sünnet düğünümüzde bizim arabanın kornası bittiydi, söndüydü. Şu anda artık yoktur herhalde hala ya.
gibi yapıyor ve çıktığı an arabayla karşı karşıya geliyor. Arabada biraz hızlı olabilir mi? Olabilir. Ama bunlar hep olabilecek şeyler. Hep
Evet, dedem bana kızıyordu. <laughs>
olabilecek şeyler. Bakın bu tür yerlerden çıkarken durun. Durun ya. Zaten arabalar oraya park etmiş. Görmüyorsun hiçbir şey. Yani orada şöyle burnunu çıkarıp dur. Ne yapıyorduk? Sol, sağ, sol. Bak ve çık. Ama burada size bir soru sormak istiyorum. Burası bir T kavşak.
Tabii hocam.
T kontrolsüz kavşak. Tabela yok çünkü. Böyle bir kavşak.
Tabii hocam.
Araba buradan geliyor. O da buradan çıkıyor. Şimdi
Hocam ben sorunuzu anladım. Bakışlarınızdan çözüyorum hocam. Bence motorun dardan alması yanlış. Motor şuradan alsaydı bu kaza yaşanmazdı hocam.
burada kimin geçiş önceliği var?
Ha.
Ha?
Ee, hocam T kontrolsüz kavşak olduğu için, tabelalarımızda olmadığı için ee, ana geçiş buradan gelen araçlıdır.
Kim önce geçecek? Kim kime yol verecek? Özellikle trafikle ilgilenen, fahri müfettiş olanlar, trafik polisleri lütfen maddeyle birlikte yazın. Şu maddeye göre şunda falan deyin, öğrenelim.
mister Seer hoş geldin koçum.
Caner'le devam. Çok sıkışık trafik. Caner bak, bekleyen arabanın önüne girmeyin. Orada bekliyor o araba Caner'cim. Sen niye giriyorsun? Bak bu da bekliyor. Gri araba da bekliyor. Sen onun da önüne girip makas atıyorsun.
Ee. Hadi bakalım.
Atamıyorsun. Adamın stopuna çarpıyorsun ve kırıyorsun. Görebildiğim kadarıyla sol stop kırılıyor servisin.
Bu yanlış.
Ama bir kere de burada bekleyin ya. Yani adamlar geçecek. Onu beklemedim, bunu bekle. Yok, o da yok. Ben gideyim. Tek derdimiz bu olmaz ki.
Öyle bir dünya yok.
Bak öndeki arabalar durmuş. O adam duracak.
Tek yiyen tek ölür.
Çok belli. Ya olmuyor. Nejat
Nejat Şırnak'ta sürüş yapıyor.
çok boş bir yol. İki şerit. Kendi motoru galiba o da. Bu, fakat onlar bu yolda sürerken arkadan iki tane motorcu gelecek şimdi. Olay orada patlıyor zaten. Yoksa burada bir şey yok. Bunlar e, tin tin gidiyorlar ama bak hop geçti bir tane Desert, bir tane de Multi ama o geçemiyor.
<laughs> Oldu mu?
Geçemiyor.
Nasıl oldu böyle bir şey ya? Dümdüz gitti. Hiç manevra da yapmadı. <laughs>
Bir tane Desert, bir tane de Multi ama o geçemiyor.
Hiç dönme çabası yok ama ya.
Geçemiyor. Her zaman olan şey oluyor. Panik. Panik halinde gelen korku yapabileceklerinizi yaptırmaz. Bu böyledir.
Kafayı çevir.
Ya o da orası dönülmez mi o virajda, niye dönemiyor da baksın döner de falan yazabilirsiniz.
Akar gider ya.
Yazın. Ama paniği yaşarken refleksiniz doğru oturmadıysa aynısı sizde de olacaktır. Seyrederken kolay. E çevirsin kafayı, versin kontrayı. Tamam ama nasıl olacak bu iş?
Hocam.
Ya.
Aynen öyle.
Emre şehir içi, kalabalık bir yol. Önde de bir
Lütfen patron. <laughs> Lütfen patron.
ticari. Al. Heh, şimdi bakalım ne yapacağız.
Hayda. Kavga.
Biraz sabır. Azıcık sabır. İlla her bulduğumuz deliğe girmeye çalışmayalım. Sol taraf daha boş. Niye sağa tercih ettin? Şimdi araba sinyal vermiyor. Evet haksız. Araba sinyal vermeli.
Ama
Ama sen çok beklersin sinyali minyali.
burası Türkiye.
Bırakın kendinize bakın siz. Şimdi oraya girersen bu oluyor işte. Ama ben başka bir şey söyleyeceğim. Emre.
Bak tek parmak abi. Tek parmak.
Bu ne abicim ya?
Bu ne abi?
Ya bak böyle olma bir şey söyleyeceğim. Emre. Bu ne abicim ya? Ya bak böyle olmaz. Bak böyle fren yapamazsın. Nitekim yapamıyorsun. Ya bu alışkanlık çok kimsede var. Böyle ya da şöyle. Devam
Zafer Hocam el hareketini yine çekti. İkinci oluşu bu. Bu ikinci oluşu. İki yıldır belki üç yıldır izliyoruz. İkinci defa yakaladık bunu.
edelim. Çok ilginç bir video bu. Keyif yapıyor bak D K Motovlog. Keyif yapıyor ama
Lan bu şey yolu değil mi? Polis dat dat yapıyor. Bu o yol değil mi? Polis dat dat.
keyfi bozuluyor bir anda. Gördünüz mü bir şey?
Ne oldu la?
Görmediniz.
Ne geldi la?
Başa alıyorum ve yavaşlatacağım görmeniz için. Kaya parçası ya, şu ebatta bir şey geliyor. Öndeki arabadan sıçrıyor. Pat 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 yere değiyor. Bir ivme kazanıyor. Bakar
Sigara paketi gibi duruyor ya. Sanki oyuncak araba gibi duruyor.
mısın?
Oo! Motorcuya gelse var ya.
Bak bak. Bu kadar.
İşte bu yüzden kask takmanın önemi mesela, anladın mı? Kask burada seni korur. Kask olmasa var ya pekmez akar.
Bir çarpsa ne olur biliyor musun? Yani şöyle kaskına bile gelse acayip. Şu kaskların önünü falan açıp gitmeyin. Vizörler kapalı olsun lütfen.
Aman ha.
Bir parmak açın yeter.
Vallahi.
Vallahi bunlar çok tehlikeli bak.
Çok korkunç la.
Mehmet'le sürelim. Yapışmış
Kaskı bile kırar. Ya ben bir tane kask reklamı gördüm. Bir tane kask reklamı gördüm. Adam kaskın üstünde yere vuruyor, vuruyor, atlıyor, hopluyor, zıplıyor. Hiçbir şey olmuyor o kaska. O kasklardan alın. Çok pahalı muhtemelen de.
ticarinin dibine gidiyor. Ticari fren yaptı. Dönecek tabii ya.
Ankara burası abi. Burası Ankara.
Ve ben size bir şey diyeyim mi? Biz burada bir kaza daha görmüştük.
Yapışmış ticarinin dibine gidiyor. Ticari fren yaptı.
Bak şu tatlıcının orada biz bir kaza daha görmüştük. Ben hatırlıyorum.
Dönecek tabii ya. Ama Mehmetciğim dönecek tabii ki ya. Ah be güzel kardeşim. Bak ben sana ipucunu göstereyim, gel. Zaten bu kadar ne girdin ki dibine, biraz geride kal. Bak adamın fren lambası yandı mı?
Yavaşlıyor abi.
Önü boş fren yapıyor.
Yavaşlıyor.
Neden? Gerçi sen önünü de görmüyorsun ama bu konuda. E dönecek de ondan arabayı bekliyor. Artık bunu öngörün Mehmetciğim ya. Biraz daha geride kalalım olur mu? İyice emin olalım sonra.
O kaskların o kadar sert olması da güvenli değil. Neden Fast and Crazy? O tarz kaskların belli bir noktada kırılması yoksa aldığı kuvvetten dolayı oluşturduğu kinetik enerjiyi kafana geri yansıtabildiğini duydum. Ha. Kinetical seizure. Anladım. Esnek olması gerekiyor. Tamam tamam şimdi çözdüm. Kaskın yani bir nebze bir dayanılırlığının bir sınırı olması lazım. Ondan sonra bir de onun bir kırılma seviyesi olması lazım ki zarar sana gelmesin de kaska gelsin. Okey o zaman. Mantıklı. Doğru dediniz.
Burak'la başlayalım. Duble bir yol, bir viyadük bağlantısı burası. Yani ikisi de gidiş. Karşıdan gelene bak. Bak, bak, bak geliyor. Cisim geldi. Şimdi bunu çok sık görüyoruz.
Vay obje vay.
Ama şu andan itibaren göreceklerinizi çok sık görmüyoruz. Burak dönüyor ya. Adama kızdı ya.
<laughs> E sen de aynı şeyi yapıyorsun.
Aynı şeyi yapıyor. Dönüyor.
Bir kaza olsa.
Ya iki geliş burası. Bir de hızlı şeride geçiyorsun Burak. Vallahi pes ya. Bak karşıdan araba geliyor. Nereye gideceğini şaşırıyor. Tekrar makas. Ya adam yanlış girmiş.
Ana.
Bak orada dönmeye çalışıyor adam. Burak, bir de onun yanına girip dönmesini de engelliyorsun.
Dayı sen ne yapıyorsun?
Durdurma.
doksanla sana giriyordum. Ölürdüm ben abi. Abi dikkat et, kurban olayım. Eyvallah.
Bu mu ya? Bunun için mi gittin adamın peşinden yani? Ama
Biz de işte bir kere böyle bir şey yaptık ama böyle ana yolda değil tabii ki de. Biz de bir köye girdik. Hatırlıyor musunuz? Adana'yı anlatıyorduk size. Adana'da biz bir köy yoluna girdik. Köy yolunun tek çıktığı yer orasıydı. Lan girdim. Bak bir saniye falan oldu, tamam mı? Bir saniye oldu lan, bakıyorum. Sağlı sollu iki tane tabela var. İkisi de bana bakıyor. Çizgilere baktık ettik. Dedim beyler hakkınızı helal edin, ölüyoruz. Şu an döndük döndük dönemedik ölürüz dedim. Hemen döndük. Sait bağırıyor kanka. Öleceğiz kanka.
olmaz ki Burak. Ne yapıyorsun? Bir de adam
Ama böyle aktif bir yerde de karıştırmazsın ya.
dönecek, ona engel oluyorsun. Niye geri dönüyorsun ya? Kırmızı ışık böyle bekliyorlar. Yeşil yandı, hareket ettiler. Şimdi şu cisim bekleyecek değil mi? Soldan gelen.
Hayda.
Bak bak beklemediği gibi bir de skutercının üstüne sürüyor adam ya.
Abo abo. Bir de gaza bastı la.
Bak herkes dağılıyor.
Verin peşine, verin peşine.
Çiğli yavrusu gibi oldu orada.
Verin peşine.
Bunlarla sürüyoruz. Dikkat.
Zafer Hoca devamını kesiyor bak. Zafer Hoca devamındaki o aksiyonu kullandırtmıyor.
Abdullah. Önde bir araba sola sinyal veriyor. Bu ne yapıyor? Oo. Abdullah'ın önündeki araba sağa gitmeye karar verdi son anda. Aman dikkat.
Ankara.
Dört şeritli yol. Dört mü beş mi? Canavar gibi yol vallahi. Gidiyoruz.
Sağ olun hocam.
Hadi bakalım Ekrem.
Ankara'nın yolları canavar gibidir.
Hala gidiyoruz. Ekrem bir şeyler konuşuyor arkadakiyle falan ama. Aa, ne oluyor biliyor musun? Zinciri kopuyor. Zinciri kopuyor Ekrem'in ve sağa gitmeye çalışıyor.
Oo.
Ya bu zincirlerinize lütfen dikkat edin. Çok iyi bakım yapın. Gerginliklerini ayarlayın. Ee,
Bisikletteki zincir atması gibi bir şey ama bu atmıyor, direkt kırılıyor mu? Bisiklette de ne zincir atardı be. Ulan o zinciri tak et, bazen takılıyordu ediyordu, onunla uğraşıyorduk bir saat ya. O bisiklet bisikletin gövdesiyle o teker arasına sıkışırdı o zincir. Ulan onu çıkarana kadar elin kapkara oluyor.
suyunu, tuzunu, yağını eksik etmeyin. Aman ha, zincir önemli. Utanalım bakalım, Emre ile başlayalım. Şimdi ben kaldırım görünce zaten
Abi niye öyle sabit duruyor la? Kameraya bakan adam gibi.
utanalım bakalım, Emre ile başlayalım. Şimdi ben kaldırım görünce zaten hemen kaldırıma bakıyorum. Vardır bir cisim oradan geçecek diye. Olmaz mı ya? Olmaz, bak adamın üstüne sürüyor. Bak karşıdan giden kız geri dönüyor. Motoru görünce düşüyor, büyük üstüne sürüyor. Bak karşıdan giden kız geri dönüyor. Motoru görünce düşüyor büyük ihtimal öndeki babaya basıp. Eh be birader ya. Engin'in videosu.
Bomonti Kurtuluş, Feriköy Taksim, Mecidiye, Mecidiyeköy Zincirlikuyu, Beşiktaş Çevre Yolu. Buradaki trafik probleminin acil çözülmesi lazım. Çok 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 ciddi bir trafik problemi var burada.
Bak, kırmızı yandı. Değil mi? Bak orada kırmızı yandı. Otobüs girdi artık oraya, durmaz. Ama arkadaki cengaverlere bak şimdi. Bak bak. Üçü birden. Üçü birden.
Utandık babacım.
Onlara yanmıyor o kırmızı çünkü. Nasıl olacak arkadaşlar? Biriniz bana söyleyin. Muharrem gidiyor. Bak sağdan gelen tosuncuğa bak. Bak.
Tosuncuk.
Bak tosun torbaya bak bak.
Arkasında da biri var ya herhalde.
Nasıl geliyor oradan? Gelişine kurban. Vay. Yasin'le sürelim. Ben
Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'ne gidiyor bu.
hala şaşırıyorum ya. Oh. Geçerken Yasin'in arabasına çarptı. Al başa izle bak.
Vurdu mu aynı?
Bir de el kaldırdı, devam etti. Ya bir dur, bir özür dile, öde. Olsun. Biz bilinçli sürücüler olarak derslerimize çalışalım, sınavımızı yapalım.
Kötüler bize örnek olamaz. Biz iyiler birbirimize örnek olacağız. Anlaştık mı? Arda sürerken e, bariyer boşluğu, emniyet şeridi bile değil, giriyor oraya.
Anlaştık hocam.
Ne beklesin? Burası dümdüz bir yer yani.
Otobüsün önünden, otobüsün önünden bir cisim.
Ne beklesin? Yaya indirdi ya. Otobüs yolcu indirdi. Orada durak olur mu? Hiçbir şey olmaz. Orada adam indirilir mi? Bak öndekine bak. Öndeki sağdakine bak. Ne beklenir? Fırladılar ikisi birden böyle.
Kapı açılır. Kapı açılır. Kapı açılır.
Sarıda fırlıyorlar. Ne beklenir?
Kapı açılır.
Bunu soruyor.
Kapı açılır. Ondan sonra bu sola kırar. Bu da ona çarpar düşerler.
Kapı. Bir de bacağını açarak kaçıyor vallahi.
Ah be, çarpmadı.
<laughs> Özür diliyor ama bir bakın şu aynaya, şu kapıyı açmadan ya.
Çarpmadı.
Gözünüzü seveyim. Arabacılar. Hadi bakalım. D K'dan bir video daha. Durdurayım mı? Hadi durdurdum. Ne beklesin burada?
Hocam ben arkadan bir arabanın darlayıp geçmeye çalışacağını düşünüyorum. Tam şuradan. Şöyle bir geçiş bekliyorum.
Ha? İpucu vardı görenlere.
İpucu ben göremedim.
Baktınız mı iyice oraya buraya?
İpucu göremedim.
Hı? Bak bak.
Ba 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 ba.
Nereye gidiyorsun ya? Önün dolu. Haydi bir tane daha videomuz şehir içi gibi durdurduk. Öndeki araba sola yanaşacak. Ne beklesin burada arkadaşımız?
Şuradan eh motorcu.
Bak. Geleni gördün mü? Gelen gelen.
Motorcu baba.
Onur'un videosuyla bir ders işleyelim bakalım. Onur gidiyor. Orta şeride geçti. Şimdi önü biraz yavaşladı.
Ne oldu lan Lazona?
O yerde de bir kayganlık var. Sağ şeride gitmek üzereyken sağdan kaptırmış gelen araç var. Neden şimdi oldu bu? Bak ben size çok net söyleyeyim. Ayna kontrolü eksik.
Video bitsin dur, Lazona bir sese çağırıyor video bitince. Yani tek bilgimiz şu: Lazona bütün her şeyini iptal ettirmiş. Dolandırılmış muhtemelen arkadaşlar.
Ama onun da bir sebebi var. Yerde bir ıslaklık gibi bir şey var. Onur da ondan kaçmak istiyor. Ama aynaya bakmadığı için arkadaki makas atan arabayı görmüyor.
Geçmiş olsun.
Aynaya baksaydı kesinlikle görürdü. O zaman şimdi dersimize bakalım. Sevgili arkadaşlar, aynaya bakmak için bir kural vardır. Şimdi önünüzü görüyorsunuz, değil mi? Net bir şekilde. Arkayı nereden göreceksiniz? Aynalardan ve işte kör nokta bakışlarından.
Kör nokta var.
Şimdi bu arabayı görmek senin yükümlülüğünde eğer şerit değiştireceksen. Değiştirmeyeceksen de bak. Ama bakın kitapta bu konu çok net yazıyor. Aynaya ne zaman bakılır konusu. Orada bak kalın harflerle yazmışız. Ayna kontrolü yön ve hız değiştirmeden önce, yani bir yerden
Yani kontrol edeceğim. Boş devam.
bir yere geçmeden önce aynaya bak ya da gazı kapatmadan önce aynaya bak. Yön ve hız değiştirmeden önce mutlaka ayna kontrolü yapılmalıdır.
Girmeden önce. Bunlara dikkat edin arkadaşlar. Zafer Hocam çok teşekkür ediyorum. Şu an merak ettiğim için dersten erken kaçıyorum hocam. Elinize emeğinize sağlık. Şu an çok merak ettiğim bir mevzu var.